Evet, FEN-igma sorusu. Sıvı basıncı ile alakalı biraz alışılmadık, farklı tipte bir soru. Farklı olduğu için ilk etapta zor gelebilecek bir soru. Evet, bakalım sorumuza. Özdeş kaplar ile su kullanılarak aşağıdaki gibi 3 düzenek kurulmuş ve özdeş musluklar açılarak zeminde H seviyesinde bulunan kaplar K seviyesine kadar doldurulmuştur. Ardından musluklar kapatılmıştır demiş. Yani ne olmuş? Şöyle bir durum olmuş. Zeminde bulunan kaplar ve şu kaplar özdeş demiş. İşte belli bir yükseklikte bulunan kapların su seviyesi 2H, zemindeki kapların su seviyesi H kadar. Ve bunları ben musluğu açtıktan sonra sıvı seviyesini K seviyesine kadar her muslukta çıkartacağım. Ve daha sonra su seviyesi buraya geldiğinde muslukları kapatacağım. Yani son konum bu olacak. Buna göre son durumda zeminde bulunan kapların tabanlarında bulunan sıvı basınçları hangi seçenekteki gibi olabilir demiş. Evet, burada A seçeneği çok güçlü bir çeldirici. Ama cevap A seçeneği değil. Neden değil? Sıvı basınç formülüm neydi benim? Sıvı basıncımız P sıvı eşittir. Hadi gel diyorduk. Yerçekimi kuvveti değişmeyecek. Suyla doldurulduğu için sıvının yoğunluğu değişmeyecek. Sıvı basıncı burada sadece derinlikle orantılı. Derinliği fazla olan kapta sıvı basıncı daha fazla olacak. Bakın. Şimdi birinci düzenekte buraya kadar suyla doldurdum ve musluğu kapattım. Ve hani su seviyesi şu an K seviyesinde değil. Dikkat edin. Daha hala şu boru içerisinde bir sıvı var. Buraya kadar bir sıvı var. Yani buradaki zeminde bulunan kabın içerisindeki sıvının derinliği şu seviye değil. Hangi seviye? Şu seviyedir. Yani buradaki derinliğe bakacağım. İkinci düzenekte, evet, ikinci düzenekte borum sıvının içerisinde kalmadığı için ikinci düzenekteki sıvı seviyesi, sıvı derinliği bu seviyededir. Üçüncü düzenekte yine borum sıvı içerisinde kalmış ve borunun içerisinde hala sıvı olacağından şuraya kadar sıvı var. Yine ben şuradaki derinliğe bakmayacağım. Şuradaki derinliğe bakacağım. Yani buradaki derinlik Üçüncü düzenekteki derinlik <clears throat> birinci düzenekteki derinlikle aynı ve ikinci düzeneğe göre daha büyük olduğu için birinci düzenekteki sıvı basıncı 3'e eşit olacak. İkinci kaptaki sıvı seviyesi daha az olduğu için de sıvı basıncı daha az olacaktı. Evet, dediğim gibi A seçeneği olmuyor, B olmuyor. Cevap C seçeneği olacaktı. Birinci düzenekte sıvı basıncı üçüncü düzenekle aynı. İkinci düzenekte de en az olacaktı. Cevap o yüzden C seçeneği oluyor.